Pervin'cim?
2 kaşık kil kullanacaksınız. İçerisine 1 yemek kaşığı kadar kayısı yağı, gül yağı, 1 yemek kaşığı gül suyu koyacaksınız. Avokado yağı. Varsa evinizde E vitamini ampulü kırabilirsiniz. O da çok ucuz eczanelerde satılıyor. Bunu kullanarak karıştırıyorsunuz. Boza kıvamına geldiğinizde yine ince bir türden sererek yüzünüze uyguluyorsunuz. 20 dakika bekletmeniz yeterli. Maske kuruduktan sonra yüzünüzden çıkartıyorsunuz. Gün aşırı uyguladığınız takdirde akne problemi olanların aknesi azalacak. İçine E vitamini ampulü kırarsanız da çizgilenme problemi veya sarkma problemi olanları da yüzünün daha iyi şekil alıp çizgilerinin gittiğini rahatlıkla görebileceksiniz.
Mis gibi bir kere ya.